Bunun adı devlet eliyle yasal dolandırıcılık.
Anlayamadım konuyu da.
Kulağa şaka gibi geliyor değil mi? Maalesef şaka değil.
Ya bu şekilde de olmuyor şimdi çünkü bizim kendi aile dolandırıcımız var.
Bizzat bir yakınımın başına gelen olayı anlatıyorum bugün. Vatandaş Türkiye'de her 3 kişiden birinin kullandığı bir GSM operatöründen direkt uyduya bağlanan o internet sağlayıcı cihazından alıyor. 12 ay taahhüt üzerinden bozulamayacak bir şekilde sözleşme yapılıyor. Fakat bir kritik detay var. Yapılan sözleşmede ilgili cihazın 100 megabit hızında internet sağlayacağı vaat ediliyor.
Var. Bir yamuk olmaz değil mi?
Vatandaş cihazı kullanmaya başlıyor ve internet hızını ölçüyor. Şimdi sıkı durun. Verilen internet hızı sadece 3 megabit. Adeta şirket tarafından dolandırılan şahıs telekomünikasyon şirketinin çağrı merkezini arıyor. Durumu anlatıyor. Aldığı cevap ise şu. BTK tarafından verilen izinler kapsamında 2 megabit ve üzeri internet hızı servisi sağlanmışsa yasal bir yükümlülüğümüz bulunmamaktadır. Zaten son dönemlerde internetimiz bile doğru düzgün çekmiyor. GSM operatörlerinin faturaları almış başını gidiyor. Bir de şimdi 5G'ye geçeceğiz. Sizce o zaman başımıza ne işler açılacak? Yorumlarda buluşalım.